Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün Engin Akyürekle aşk yaşadığı iddiaları yaptığı paylaşımıyla yalanlamış. Aşk yaşayan Engin ve ben değilim, karıştırmayın. Elif ve Ömer. Evet, çok güzel bir aşk hikayesiydi. Dünyanın pek çok yerinde birçok kişinin hala bu aşkın etkisinde olması tesadüf değildi. Bu dedikoduya gerçekten inanıyor musunuz? Deme için birkaç gün daha beklesey miydim? Tuba Büyüküstün çok konuştu ve bu resimlerle birlikte e, sizlerle devam ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşça kalın.